Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber korku filmi çekeceğiz. Gel Sülü. Sülü başla.
Bismillah.
Sülü bura neresi?
Havadan kan yağıyor.
<laughs> Sülü ne yapacağız şimdi?
Bu tarafa gidemiyoruz. Karan vurma.
Bilerek vurmadım. Sülü neredesin?
Aa, şuradaki eve gidelim Karan.
Ev mi var?
Evet. Çok soğuk, şuradaki eve gidelim arkadaşlar. Gelin beni takip edin. Çok soğuk dışarısı. <gasps> Burada biri ölmüş. Lan? Burada birileri ölmüş.
Ölmüşler.
Burada çok kötü olaylar oluyor. Lan? Birini asmışlar buraya.
Hani?
<gasps>
Abo. Sülü gel gidelim hadi. Erkek adam korkmaz lan.
Lan?
Aa,
Nereye geldik bir anda? Bu kim?
Can.
Her yerde kan var. Biz buraya niye geldik? Gelin üste çıkak.
Allah'ın belası Süleyman. Pikniğe gideceğiz dedin. Geldiğimiz yere bak.
Ya sen erkek adam korkmaz demedin mi?
Niye geldik de? Burası Lan.
Lan? Buraya birilerini asmışlar.
Adam asmışlar lan.
Adam ben korkmaya başladım.
Ya ne korkması lan? Lay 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 lay. Tövbe, bir şeyler oluyor. Bir şey çıkıyor.
Lan o ne? Ölüye basmayın, günah.
<laughs>
Lan gülme, ciddi ol. Lan bura nere?
Tövbe estağfurullah.
Lan Karan korkmaya başladım. Tövbe. Buradan gitsek mi geri?
Ya ne bileyim, şöyle geri gidilmiyor.
Geri gidek çabuk.
Ora neresi lan?
Lan yatakta öldürmüşler. La çok kötü şeyler oluyor burada. Lan bura nere? Lan lan o ne? Ne oluyor? Tövbe tövbe. Şimşek çarptı.
Kafama
Lan o ne?
Eylül vurdu.
Tamam. Bir şeyler oluyor Karahan. Karahan gittik buradan. Karahan çabuk.
Gel Sülü.
Hayır, çıkış kapanmış. Çıkış nerede?
Of Sülü, korkmayın işte, gelin.
Şu aşağı inek Karahan.
Aşağı kat var mı ki?
Yok. Beni takip et. Çıkışları kapatmışlar.
Sülü, şalter buldum.
Gidemiyoruz. Ha, nereden? Karahan sen neredesin? Gel. Takip et beni. Lan Karahan, burada çok kötü şeyler oluyor ha.
Geliyor.
Lan! Karahan öldün mü sen?
Lan. Bir şey geliyor.
Lan!
Sülü kaçın. Sülü!
Lan ne geliyor hani?
Abi oradaydı.
Nerede? Lan Karahan keşke gelmeseydik. Senin lafını dinleyip geldik buralara.
Ne bileyim, piknik yapak diye geldik.
Ne pikniği ya? Piknik ya lan. Lan geliyor. Bu ne?
Aa!
Arkadaşlar bu ne? Öleceğiz hepimiz. Lan geliyor. Kaçın.
Kaç lan.
Karahan senin lafından geldik buralara.
Aa, geliyor. Aa! Geliyor adam.
Hayır.
Aa, geliyor Sülü.
Nerede? Çıkışı bulmamız lazım lan. Lan bura nere? Bura önce yoktu sanırım. Lan Karahan, lan Karahan. Senin lafından geldik.
<laughs>
Sonumuz kötü olacak. Karahan sen öldün mü?
Sülü ben gel.
Lan?
Evet.
Karahan öldü la. Burada kafa yemişler. Karahan sen ölmemişsin.
Yeniden doğdum nasıl değilse.
Sandıklardan da şarter çık lan. Kapkara bir şey oldu. Karahan çabuk çıkışı bırak çabuk.
Sülü çıkış yok. Elimde bir tane şalter var.
Benim de elimde var iki tane. Karahan çabuk çıkışı bulmamız lazım. Yoksa hepimiz öleceğiz. Buraya gitmeyek gelin.
Şuraya biz biteriz biliyor musun?
Vay. Karan senin lafından geldik ya. Keşke gelmeseydik. Lan. Bura nere? Lan Karahan ya. Eylül nenemin öldü. Lan.
<laughs> Lan. Şöyle.
Lan.
Aa, geliyor. Allah'ım Allah'ım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Güle güle.